Kim dedi buna evleniyorum? Gelinlik giyeceğim. Orada şov yapıyorum ben. Sapıklar. Cinsi sapıklar. Ben sapına kadar erkeğim. Hayırdır? Ya bunlara cevap versen ayrı bir dert, vermesen ayrı bir dert. Güya ben gelinlik giymişim, evleniyorum demişim. Yayınlayan ırk düşmanları. Ben erkeğim. Sapına giren erkeğim. Neyin peşindesin sen? Orada şov yapıyorum ben ya. Manyak mısınız? Sapık mısınız? Kim dedi buna evleniyorum? Gelinlik giyeceğim. Orada şov yapıyorum ben. Sapıklar. Cinsi sapıklar. Ben sapına kadar erkeğim. Hayırdır?